Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüz kitap okuduğum için hediye al- aldık. Onu açacağız. Hemen Kral Şakir videomdaki gibi arkama saklamıştım. İşte şöyle yakından göstermek istiyorum. Böyle. Küçük bir kamera. Küçük pembe bir kamera. Gördüğünüz gibi bu da kılavuzum. İşte bu da minik kameranın kendisi. <laughs> Şöyle arkadan da böyle gözüküyor. Bunu şimdi kenara bırakalım. Burada başka şeyler de var. Bunu sanırım hmm, şurasında bir yer var gördüğünüz gibi. Oraya takıyorsunuz. Şurada ona bağlamak için olabilir. Bunları kenara koyalım. Biraz ilerleyen dakikalarda yaparız. Bu da şarj aleti sanırım. Şimdi kutumuz, kutumuzu da kenara koyalım. Ee, öncelikle ben bir açmak istiyorum. Şöyle. Açılınca ilk gördüğüm şey bu. Şimdi fotoğraf çekebiliyoruz. Mesela fotoğrafa tıklamak için de şuraya tıklıyoruz. Şuraya tıkladığımızda fotoğrafa tıklamış oluyoruz. Ve şöyle göstereyim. Böyle. Ee, video da çekebiliyor ama onun için hafıza kartı lazım. Bizde hafıza kartı yok. Yarın babam alacak. Mesela dedim. Şuranı, şurayı mesela demek için şurayı, şurayı çektim. Birazcık karanlık bir görüntüsü var ama. Şuradaki kısma gelip şuraya tıklayıp bakabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra onu silmek için de şuraya tıklıyorum. Şuraya tıklıyorum. Ve yine şuraya tıklıyorum. Burada da annem. <laughs> Em, sonra bunun oyunları da var. Şu kısımda gördüğünüz gibi. Bakalım ne oyunları varmış. Solucan. Sonra başka. Bitirmeli bir şey herhalde. Hmm. Sonra bir tane labirent oyunu. Bir tane böyle uçak oyunu. Bir tanesine de girelim. Bir, iki, üç oyunu. <laughs> E işte bu kadar oyunumuz varmış. Ben bunu çok merak ettim. Bunu isterseniz bir oynayalım. Girelim yine şuradan.
Böyle bir şey çıktı. Herhalde noktalara getireceğiz bu şeyleri, küpleri. Aman yanlış yer. İşte bu kadar. O kısmı bitirdim. Bu da değişik bir bölüm. Bunda alanımız birazcık küçük. Bunu da oynayalım mı? Bence oynamayalım. Diğerlerine bir bakalım. Böyle bunu herkes bilir. Bir neredeyse tüm etkinlik kitaplarında oluyor. Sonra bakalım. Yine uçak <laughs> oyunu. bir, iki, üç, altı oyununu çok merak ettim. Bakın. Şöyle çok değişik bir değişik gibi. Bir girelim mi? Girdim. İşte önümde dört yazıyor. Şimdi ne yapacağız sizce? <laughs> Ne yapabiliriz? Bilmiyorum. Ben bu oyunu sonra birazcık düşüneceğim. Hmm. Solucan oyununa da bir bakalım mı? Ya da bakmayalım. Başka nelerimiz var? Ses kaydımız varmış. Şuradaki yeşil yer. Ses kaydı da sanırım şeyle oluyor, kartla oluyor. Ve de şunu bir takmak istiyorum. Takalım mı sizce? Herhalde şunu şöyle yapıyoruz. Düşüncelerime göre şunu şöyle yapacağız. Şöyle geçirdim. Bunu da buradan geçirelim. Tamam, bunu böyle yaptıktan sonra bunun böyle bir yeri var. Sanırım buraya giriyor. Ve şöyle oldu. Bakayım. Gözükmüyor. Birazcık şöyle kalkayım. <laughs> Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.